Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, Cüneyt geldi. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Nasılsın? İyisin?
Odunu yüklemişsin, iyi.
İyi Allah.
Mustafa Demir kardeşim odun aldı bize. Kışlık <laughs> yakacak.
Aynen.
Cüneyt de dün aldı. Bugün Cüneyt de yükledi getirdi sağ olsun. Şimdi bir odunu kontrol edelim. Gelin bakayım. Çabuk. Hadi. Hey hey hey. Değdiler şuraya. Ya oğlum. Gel bakayım. Oo var ya. Güzel de kokuyor ha.
Güzel kokuyor yani. Baksana yepyeni. Taptaze. Daha ateşli de bilmiyorlar.
He.
<laughs> Yanmamışlar. Mustafa abi odunlar yarılır abi.
Bunlar yarılır mı lan?
Kimisi yarılır. Kimisi demir gibi aynı.
Demir gibi duruyorlar.
Bazıları sobalık, bazıları böyle büyük kalkmıyor.
He.
Çünkü mesela çok zor kalkıyor.
Onları zaten şey motorla kesmek lazım aynen.
Motorla bir daha kesilmesi lazım.
Bunlar taşınmış mı Cüneyt oradan? Nasıl taşıdılar ya?
Taşındılar abi. Irmağa düştü ağaç.
He.
Irmaktan böyle parçalayarak aldı götürdüler. Çalışma yeri
Şimdi bunu nasıl yapacağız?
Arabayı yanaştıracağız, az aşağı alacağız. Dur kalk yapacağız. Bu kapıyı açacaksın, içeri gireceğiz. Mustafa abiden Allah razı olsun.
Şu Allah razı olsun.
Kesene bereket. Teşekkür ederim. Bunlar çok güzel yanacaklar.
Kesesine bereket.
Gelecek mi bu kış bilmiyorum ama yetişmez ona.
Allah.
<laughs> Bunlar hepsi duman olacak.
Yok. Bunlar şey ya baksana.
Katlaşmış, ağız sertleşmiş abi ya.
He, aynen. Taş gibi. Şey bunları ben şimdi ne yapacağız biliyor musun kardeşim?
Nasıl abi, ne yapacağız?
Şu Jack Russell'ları bir hemen şey yapacağım. İçeri alacağım.
İçeri mi alacağız? Tamam.
Ondan sonra çünkü o şeyin... Gerçi gelmezler.
Bunlar sabun gibi kayıyorlar ama dikkat edin. Arabada damperi kaldırırken.
Dur. Gelin bakayım. Hadi herkes içeri. Herkes içeri hadi. Hadi lady, hadi lady. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel bakayım. Gel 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 gel.
Var mı dışarıda?
Hadi gel. Burayı bir kapat. Kapat. Hadi gel. Şurayı bir kapatalım. Başka var mı? Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi gel. Var mı lan dışarıda biri? Şey nerede? Kiti? Kiti gel. Kiti. Kiti yoktu herhalde.
Var mıydı? Bunlar ne yapıyor?
Efendim 1, 2, 3, 4, 5. Yoktu herhalde. Gelin bakayım. Hani pis pis. Dur bakayım. Nerede o? Gelin bakayım. Ha, gel gel gel. Burada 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 gel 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 gel. Aa, gel gel gel. Ha orada Kiti de burada. Ha gel. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Aferin. Hadi bakayım. Hadi bakayım gel gel gel. Hoppa tamam. Tamam 10 numara. 10 numara. Reyna. Cüneyt şimdi kapıyı aç kardeşim.
Bella. Arkadaşlar bu kışın yani burada odun var. Bunlar tabi eğer hava soğuk olsa bunların bir haftalık ömrü var. Sussana Bella ya. Bella. Bella sus ya. Allah Allah ya. Niye bağırıyorsun? Bella. Bella. Niye bağırıyorsun? He? Ne ses? He?
Abi biliyor musun?
He?
Oo.
Ne yapacağım biliyor musun?
Tamam.
Böyle aşağı gidip tam ha buraya dökeceğiz işte şuraya.
Sıkıntı yok.
Şuraya dökelim ya veya şuraya dökelim.
Tamam.
Şuraya aksın. Sen şimdi önüne bir şey koyacak mıyız, takoz makoz?
Takoz koysam çok iyi olur ya.
Ver bana takozu, ben koyayım. Ver bana. Sen aşağı doğru mu geleceksin?
Ben aşağı ineyim böyle. Tam önüne koyarsın.
Tamam. Gel gel gel. Tamam koyayım.
Bayağı.
Tamam şu an koydum takozu. Gel. Cüneyt az dur bakayım bir. Az ileri gel kardeşim. Az ileri gel. Tamam öyle. Şimdi az daha böyle geri gel. Gel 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 gel. Gel şimdi öyle gel gel. Gel öyle. Tamam. Şimdi bunu aslında döksek şey mi olur ya? Bir iki tane yere koyalım mı?
Değil mi?
Bir iki tane koyalım. Yere bunlar düşerse taşı kırmasınlar, kayrak taşını.
Ha, zemin bakalım diyorsun ha.
Arkadaşlar yere bunları koyduk şimdi. Kasadan dökülenler, çünkü bunlar çok ağır. Taşa zarar vermesin. Şimdi yavaş yavaş kaldır bakayım bir. Heh. Heh.
Tamam. Az ileri yap. Evet, güzel oldu. <laughs> Lady korktun mu kızım? Tamam hop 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 dur dur dur. Ya cidden cidden Mustafa şey. Cüneyt geri gel. Yere düşmesin. Az daha gel gel gel. Hop. Bir fren koy. Niye düşmediler? Ha tamam tamam. Ha, tamam tamam kardeş. Kafayı çevir geri gel.
Değil mi?
He, hepsi düştü tamam.
Var mı sıkıntı?
Yok tamamdır kardeşim.
Tamam, güzel oldu ya.
Mustafa kesene bereket kardeşim.
Aynen Mustafa abinin kesene bereket.
Altın gibi odun geldi. Baksana 24 ayar.
Şu an altından daha değerli oldu biliyor musun?
<laughs> Harbi. Harbi değerli yani odun. Ya odun çok zahmetli bir iş ya.
Çok zahmetli abi.
Gerçekten çok zahmetli.
Onları da gördüm orada çalışacak hakikaten zahmetli aynen.
Değil mi? Yani insanlar.
Ben ama
Ya sen ne işin var orada ya? Ya Kitty senin ne işin var orada? Niye kaçıyorsun sen? Kitty. Ya ayağını bir yerde bir şey mi sıkıştı, ne yaptı ayağını? Kitty. Bu var ya şey olur mu ya? Yarılır mı lan bu Cüneyt?
Abi bunları var ya böyle kademe kademe yaracaksın.
He.
Ama seni biraz yararken böyle zayıf yarıyorsun yani.
Allah Allah, sen iyi mi yarıyorsun?
Ben daha iyi yararım.
Harun al baltayı bir gel bakayım nasıl yarıyorsun? Aşağıda hemen lavabonun orada balta var bir tane.
<laughs> İşi kapatalım. <laughs> Baldan kırılsın.
Baltayı kırma lan. <laughs> Bu odun yarma işi çok hoşuma gidiyor da.
Oo, maşallah.
He?
Baltan güzel ya.
He. Onu bir tane daha var ya, onu yeni yaptırdım dedeme.
Bu mu? Bu mu?
Bunu yeni ya, bu eski baltaydı. Sapı kırıktı, bunu yaptırdım.
Ha.
Kaldı şeyde paslandı. Onun üstüne koy mesela bir tane bakalım. Hı. Çık oradan. Çık oradan Lady.
Ha böyle iyi.
Lady çık oradan Lady hadi. Şimdi gel buraya.
Çok zor yer olur ya. Baksana bu nasıl bir şey. Çok zor ya. Bu nedir? Bunu da yemez abi.
Ha? Bakalım nasıl yarabileceğim. Baltayı kırma ha. Oo. Cüneyt. Gittin kolayını buldun hemen yarıyorsun tabii.
Hacı! <laughs> Sen bu acı söyledin değil mi?
Yok ya. <laughs> Ne oldu Cüneyt?
Yarılmadı abi.
Cüneyt ne oldu? <laughs> Ya Cüneyt ne oldu?
Gel o zaman gel.
Dur ne oldu yani?
Hadi bak ama ağza baksan yanmıyor ha.
Ne oldu Cüneyt?
Bir şey olmaz ya.
Evet. Cüneyt aman dikkat et.
Tamam o kadar.
Kapatma ha. Aman ha bak bu video devam edecek.
Ha?
Sen de yazacaksın.
<laughs>
Bundan kalınlığı nasıl, yeter mi?
İyi iyi, o kalınlık iyi. Ben soba büyük zaten bizim.
Öyle mi? Bunu yarabilir misin?
Oğlum ben içinden geçerim de sen yarabilirsin.
Hadi seni gördüm videoda böyle vurunca baltala birlikte gidiyorsun.
<laughs> Oğlum ben yararken nazik yarıyorum.
Aa, öyle mi?
Ha, ne oldu?
Bu yarılmaz abi ama bunu parçalarım onu, birkaç alırım onu. İyi bak ha işte.
Tamam o kadar yeter ona ya.
Bu nasıl, bu kalın mı ince mi?
İyi iyi, o yeter yani.
Şunu.
O da yeter ya.
Emin misin?
Tabii canım, sobaya yani soba büyük ya. O koyacaksın hemen bitmeyecek de.
Aa. Tamam dediğin doğru da. Bak alayım abi istiyorsun.
Tamam. Kitty gel. Gel kızım, oradan in aşağı gel. Orada durma gel.
Buna buradan bir patlatayım. Ama balta da iyi, sapı da güzel ya.
Şş, onu var ya gözüm kapalı yararım ha.
Al ye.
Al gel.
Ya al buyur hadi.
Tut avını avını.
Al.
Tut avını. Öyle öyle haber ettin gel.
Odun. Tamam.
Bak şimdi. Tut şöyle.
Odun senin olsun gel.
Bak şimdi. Bana şey yapıyorsun. Bismillah.
Sana meydan okuyorum. Al.
Ne oldu?
<laughs> Kolaydı abi.
Ne ya? Hemen kolay ya.
İçe doğru gir. Aa, tamam oraya yardasın şimdi bekle.
Ha? Nereye?
Abi onu keser de yarar abi.
Ha, hiç zorlanmıyorum.
Tabii. Bir daha bana vur bakayım şimdi.
Ne? Ha buna mı?
<laughs> Aynen aynen. Ama gittim de en iyisini aldın ha.
Çık oradan, çık oradan. Çık oradan Lady.
Gel Lady gel.
Lady çık. Bu yarılmaz.
Ne oldu? Balta gitsekti.
Ne oldu? O ilk başta onun yerini ayarlıyorum.
Aa, ben de ayarladım ilk başta yerini.
Ya. Ne oldu şimdi Cüneyt?
<laughs> Ben de ayarladım.
Yarılır mı yarılmaz mı?
Yarılır. Artık yar şunu. Hatta baltaya zaten gördüm odun yarılma panarı.
Gel sen şunu yar. Tamam mı?
Tamam.
Abi Rambo'sun.
Buyur.
Ha bunu yar, ha bunu hadi bak.
Ha.
Hadi sabunu al. <laughs> Bakayım yarabilir.
Nereden yarayayım onu?
Ha?
Göster bana.
Vur ortadan vur işte. Da bakın nereden istersen. Hı. Çevirme çevirme öyle yar.
Niye çevireyim onu?
Yok öyle öyle.
Bunu yaramayacağım sen ne biliyorsun? <laughs> Yalandan biliyor musun?
<laughs>
Kaldırır kafayı.
Ne yapıyorsun Cüneyt? <laughs> Ne oldu? Tamam hadi tamam çevir istiyorsan.
Allah aşkına. Ha bu yarılır bak. Ha burası mı? Buradan mermi işlemez abi.
<laughs> Harbi mermi işlemez ona.
Ha bura bak. Bak şimdi bu buradan yarılır abi.
Heh. Cüneyt o baltayı niye havada çeviriyorsun? O şey mi?
O ben bak şey ya.
Bamsı mısın oğlum sen? <laughs> Ne oldu Cüneyt?
Alacağım onu.
Bunu yaramazsın Cüneyt.
Yararım her türlü. Aha buradan yardım.
Dur, dur, dur kızım dur abi, sarmayı bağ vurmaz. Ha yardını. Güzel. <laughs> Yeter ona ya, o yeter ona.
Değil mi?
O kadar bitmesin, kalın olsunlar.
Başka sıkıntı yok. Bunu zaten bak kolay yer.
He? Ha büyüklerini şey yapacağım da onları sonra motorla keserim ya. Mustafa bak kardeşim. Odunu aldın, Allah razı olsun. Odunu almakla bitmiyor. Bak biz de çalışıyoruz burada, görüyorsun. Mustafa gitti o işte ofisteki süt odunlarını yaktı ya.
Değil mi?
Ya böyle bir şey yok arkadaşlar.
Asıl odun yakayım da.
Bak şurada süt odunlarım var benim. Göstereyim ben. Mustafa meğer bunları sobanın odunu zannetmiş. Bakın bu odunları yakmış ya. Şu çıtır odunları yakmış bakın. Bu odunlar yanar mı ya? Bunları ben boy boy kesmişim var ya. Yılların odunu bunlar, yılların. Sobaya baksana, sobada zaten efsane. Şömine soba. Çok iyi yakıyor.
Bunlar bu sene burada 3 ayda biterler abi.
He?
3 ayda, 2 ayda.
Ya o bunlar
Mustafa abi yetişmezler ya. Yetişir mi ona?
yok. Odun var be kardeşim ya öyle.
Öyle diyoruz. Espri şaka yapıyoruz yani.
<laughs> Mustafa gelir zaten. Kar yağdı mı gelir. Mahsur kalacak burada.
Aynen. Arabadan işi güzeldi oradan şey. Bak birkaç tane daha araba ama bak sarıyor. Bak şunu yarabilir miyim?
Neyi?
Bak şu var ya.
Onu yararsın tabii ya.
Nereye yarılıyor? Abi çok sert ya bunu.
Var ne var ama. Çık oradan Lady, Lady sen ne yapıyorsun Lady?
Şura var ya.
Ya Lady.
Ya buraya var ya.
Ne kızım ha?
Bunu var ya buradan alacaksın alacaksın bunu bırakacaksın işte. Sopaya atacaksın.
Evet.
Böyle yapacaksın.
Onu zaten 3 parça en fazla var. Çık oradan Lady. Bir daha yaptım ha.
Bunu yarmaya gerek var mı?
Ha yok. Ondan ne? Ne?
Bu olur mu abi bu sobaya?
Abi, olur olur.
İyi. Demek soban büyük o zaman.
Soba nasıl biliyor musun? Bunu köz yanıyor ya soba.
He.
Bunu koyuyorsun köze, bu yavaş yavaş gidiyor, anladın mı?
Doğrusu da o abi ya.
Yani dayanıklı olur.
İnce yaptın mı?
İnce olduğu zaman hızlı bitiyor.
Aynen. Bak bunu tam ortadan ikiye ayıracağım. Şunu da böyle yumuşak.
Evet, bazılarını biraz daha ufak yarabilirsin. Yanında yani daha hızlı yansın diye. <laughs> Cüneyt onu kolay sanıyorsun, yavaş vuruyorsun. <laughs> Aynı.
Ben acırım onu seyirci.
Kiti. Gel kızım hadi Kiti gel. Gel kızım hadi gel bak gel Kiti. Hadi gel kızım. Kiti gel. Tamam gel kızmayacağım gel hadi gel. Hadi Kiti gel. Gel Kiti hadi gel. Gel gel kızım. Hadi gel. Hadi gel Kiti. Hadi Kiti hadi gel. Hadi gel kızım.
Odun yarmak bir şey değil de abi. Yerde alıp koymak en zahmetli şey.
Tabii.
Yani balta yarmak hiçbir şey değil.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Biz biraz çalışalım bu odunlara.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Biraz terleyelim.
Mustafa Demir'e çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim Mustafa abi. Allah'a emanet olun.
Allah kesesine bereket versin. Adam bize odun aldı hediye ya. Kendi gelip yakacak tabii. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.